Sormuyorum. Şehirler arasında otobüsü sormuyorum. Arabayla gidiş geliş kapalı değil mi hala? Ya oğlum diğer silah gitti ya eleman. Özel izin istiyorlar haka be. Aa, atamadım ya. Fuck my bad. Smoke pushlar bu çocuk ya. Çocukta var o şeylik. Andavallık diyeyim herhalde bunu çünkü başka bir tabiri yok. Gel gel sen de gel abi. Gel gel. Tabii gel. Ama bu kardeşimiz bir tık daha zeki. Gel abi gel. Buyur. Hepiniz gel. Üstte bir tane daha adam var. Ufaktan bir şurada bir lootumu atalım ya. Beryl oynadık bu oyun. Sefer Kemal hoş geldin. Ne oluyor oğlum? Pik ataydık. Artist.
Ya, güzel başlangıç bence ya. Ne diyorsun? Bir de bunun yanına SLR çektik mi? Bence olduk. Ghost Peek nasıl yapıyor göstermesin. Ghost Peek'i düzelttiler abi ya. Çok fazla bir avantajın olmuyor. Çok fazla değil, neredeyse hiç yani. Avantajın olmuyor. Full focus win. Bugün bir tane win aldım. Pek tatmin etmedi. <laughs> Çünkü dağdan dağa tırmanmaya çalışıyordum. Bir tane altıncılık mı ne vardı? Onda da bir sürü killimi çaldılar. Allah'ım ya Rabbim. Son 2 gündür 10 kill'in üstüne çıkamadım ya. 10 kill'in üstüne çıkıp win alamadım yani. 10 kill'in altı win var da 10 kill'in üstü yok. Çok sekiyor böyle bir SKS ya. Buradaki fight'ı dodge'layalım da şeye gidelim, şu alttaki fight'a girelim. Biraz çılgın bir hareket yapacağım ama. Hatta şu adamı öldürsem de ondan SLR'ını mı alsak ya?
Oğlum ne zor bunun da spreyini kontrol etmek ya. Çok gidiyor sıra tutamaçı olmayınca. Ha, şimdi tutamaçım var. Şimdi onlar düşünsün. Oynadık ya bu oyun SLR. SLR artı şey. Derilanzi. SLR mı daha çok sekiyor SKS mi? Boş SLR sanırım. Kar mı var onda? Boş SLR daha az sekiyor bence. SKS'nin çünkü nereye gitti belli olmuyor. SLR'ı kontrol edebiliyorsun. Hadi oğlum. Allah'ım yarabbim. Ya bir saniye kafamı çevirdim. O sırada pikledi ya. Bırak git ya. Full SKS full SLR mı? SLR daha fazla sekiyor. Ama SKS daha az vuruyor. Ne bakıyorsun ya? Arap kızı gibi camdan bakıyor. Hı. Oldu mu loot? Bence okeyiz ya. West'ine vurduk mu? Oğlum içinden geçmişim West'in. Berili altı SLR yaptık, hadi go.
Keşke namlu ucu frenleyicisi de olsa. Namlu ucu frenim olsa var ya şu an. Gittiler. Loot'a alev gizleyen vardı. Alev gizleyen var zaten. Bana namlu ucu freni lazım. Mamını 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 mak. Oğlum Allah canını alır ha. Tövbe tövbe. Şerefsiz. Bu ne biçim bir hareket? İyi de hocadım çocuğa, eziyordu. Burası da güzel bir yer ha. Buradan da oyun çevirebiliyorsun ama motoru yatırmamız lazım. Yat lan. Yatırdım. Baki Kaya 3 lira. Bu SKS kimse kullanmıyor. Neden bufflamıyorlar? Bu arada sekme konusunda Cheekpad forever. Cheekpad bayağı iyi oluyor. SKS bugün yayının sonunda şey yapacağım bu arada. Oyundaki saçma sapan her şeyi böyle oturup konuşmayı, görüşmeyi düşünüyorum. Ne lan 50 tane var. Bir dakika şu spreyleri bir atayım, anlatacağım. Ha, bugün yayının sonunda oyun hakkındaki böyle yanlış olan şeyleri doğru yapmaya çalışacağım. Mesela işte bu SKS'nin hiçbir işe yaramaması, bu tarz böyle hani kullanılmayan silahların oyuna nasıl dahil edilebileceği, ondan sonra flash bombasının işe yarayıp yaramaması, nasıl çalışması gerektiği, böyle aklıma gelen birçok şeyi oyuna feedback olarak vermeyi düşünüyorum. Yayının sonunda katılmak isteyen varsa Böyle bir beyin fırtınası çevireceğim. Hepiniz davetlisiniz abi. Bunu YouTube'a atacak mısın? Hayır oğlum, YouTube'a atmayacağım. Direkt yetkililere atacağım. Ya nasıl ezilmedin sen? LOL. LOL. Direkt PUBG yetkililerinden Ayva var bir tane. Community Manager var bir tane en başında. Begüm'ün de üstü. Ayva var. Ona mail atacağız abi. Türkçe bir şekilde yazacağız. Begüm çevirecek güzel bir şekilde. Biz de paylaşacağız. Yani yayının sonunda böyle bir konseptim gibi bir şeyim var. Dahil olmak isteyen varsa işte yayının sonuna kadar beklesin. Ya da yayının sonunda gelin. Sadece sen atma. Büyük ihtimalle bir eğer buralarda olanlar varsa Kalimdor falan ya da profesyonel oyunculardan kim varsa onları da çağırmayı düşünüyorum. Sadece tek başıma yapmayacağım. Yani siz olacak, chat artı bir de profesyonel bir iki oyuncu alırız yanımıza. Yayının sonunda bakarım şöyle profesyonel oyuncu kimler var. Ya benim aklıma gelenler mesela bir tane de şu var. Şu motor kapatma olayı var ya. Motor kapatıp böyle sessiz sessiz yaklaşıyorsun. Şu olay. Yani mesela şu an siz böyle ufak böyle gır gır bir şeyler duyuyorsunuz. Bak bak şu an tamamen kesildi. Şu an böyle ufak bir çimen sesi var. Bunu karşı taraf duymuyor. Bu ufak çimen sesini karşı taraf duymuyor. Motorda falan bu çok güçlü. Motorda motoru kapatıyorsun. Motosiklette motoru kapatıyorsun abi. Adamın dibine kadar giriyorsun ve adam duymuyor. Mesela bunun da bence düzeltilmesi, fixlenmesi gereken bir şey. Oyunun oynanabilirliğini azaltıyor. Ben öyle öldüğümde şahsen hiç mutlu olmuyorum yani. Bilmiyorum, daha önce hiç öyle öldürüldünüz mü? Bence hiç hoş bir ölüm stili değil yani.
Lan dur. Ne oldu lan? Eleman. Gömçürdüler çocuğu. Direkt med varmış ya. Orada oraya bomba atabilir mi? Kapıdan çıkarsa atar. Ama kapıdan çıkmadı daha. Oğlum çok çelik yere emin hasar yedi ya. Hala ben bu arada SLR'dan tek yiyorum. Azıcık canımda olsun. Berkay 3 lira. Bir aydır aklıma önerim var. Begüm'e bir gün foruma yaz demiş. Sana atayım birazcık uzun. Atabilirsin kankam bana. Moderatörlerden birine at. Hayır hayır. Aa. Lan açıl. Tamam. West. Ya West'im yok ki. Bu fight biraz sıkıntı gibi. Oyun donup duruyor bu arada. Yayın değil, oyun donuyor.
Allah canını almasın senin ya. Ödüm koptu. O da zıpladı, ben de zıpladım yani şu fight'ta. Ama buradan çıkamayacağız ki, işin kötü tarafı. Ama çok ihtiyacım olacak. Uf, nice shot. Tebrikler Yağız, çok güzel vurdun adamı. Araba binince tek mi yiyoruz? Abi seviye 1 West'im var ki. Seviye 1 West ne demek biliyor musun? Tek her şeyden AVM'nin bütün mermilerinden tek yiyorsun. West'in yok gibi. Ha, bir tane West bulacağız bir yerden de nereden? Burada bir West çıkarmamız yok mu? Var lan burada West. Hadi be. Bu su bir fullleyelim. O tarafta adam olacağını sanmıyorum da. Gerçi oyuncu sayısı hala fazla. Bunu sakin oynamamız lazım ya. Daha da bitiyor ya circle. Agresife müsait değil abi bu oyun. Fight'ları belki kovalayabiliriz ama AVM'ler öncelikli olması lazım öldürmemiz gereken oyuncular. AVM'lileri vurmamız lazım. Bir tane vardı sanırım ya şimdilik.
Buradaki fight'taki adamın önüne geçeceğim. Vurabilirsem onu vuracağım. Önümüz açılır sonra. Vest'i varsa 52 saniyem var. Direkt yapışırım Vest'ine. Yani Vest'i şu an değiştirmek için uğraşmazsam ileride o AVM ile karşılaştığımda gövdeme vuracak. Öleceğim. Hah, tertemiz. Cillop gibi. Hem de flash şey çekelim, flash çekelim. Oh. Acık da mermi. 80 mermi yeter mi? Bence kullanmam bile 180 tane. Bazı fightlar çok böyle uzun sürüyor. Eğer öyle bir fight'a denk gelirsek. Ey Allah'ım. 7 tane smoke var. Hepsini kullanabilirim şu an. Ya o aradaki boşluk yüzünden West'inden oldum ya Rabbi ya. Ne pozisyonmuş abi. Bütün herkesi görüyor çocuk orada dağın tepesinde. Ha, ineceksin ama şimdi sen oradan. Oyunu onun üstüne kuracağım ya. Sinir oldum çocuğa.
57 saniye var ama bu hareketi <laughs> yaparsam ben öleceğim ha. Bunu vururum ama ben ölürüm sanırım. Oo, AVM'yi gördüm. AVM'nin üstüne kuralım oyunu. Onun kaskını alalım. Ay ay. 1, 2, 3, herkesin yeri belli, okey. Headshot atmamışımdır umarım çünkü kaskına ihtiyacım var. Çelik yeleği zaten patladı da. Umarım HS atmamışızdır. Güzel. AVM değilmiş bu bu arada. O da ayrı bir hikaye. AVM'liyi vurdular sanırım. Şu sol taraftaki çocuğu safe'e sokmayalım. Oğlum hayır hayır. Çok saçma bir şey oldu. Çocuk bomba atıp gaza öldü lan. Ne oldu burada? Buradan buraya bomba attı ve gaza öldü çocuk. Oğlum. Şurada bekliyordum çocuğu. %100 hatta. Ya. Güzel hasarladı. Abi şu uğultu başımı ağrıtmaya başladı.
Kanka yeter. Aa! Aa! <laughs> No! Niş. Oğlum bu böyle bir şey yok ya. Şu ses bu arada var ya, iğrenç bir şey. Niye bunu duyuyorum ben sona kaldığımda? Adamı duymam gerekiyor. Bunu da yazar mısınız abi? Yaz bunu da.